Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısına tepkiler dinmiyor değerli izleyiciler. Amerika Birleşik Devletleri'nden, Avrupa Birliği'nden, İngiltere'den yaptırım üstüne yaptırım geliyor. Son olarak Rusya lideri Putin ve Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'a da yaptırımlar geldi. Ve bunun dışında Standard and Poor's ve Moody's kredi derecelendirme kuruluşları da Rusya'nın kredi notunu düşürdü.
yirmi yedi ülkeli Avrupa Birliği Vladimir Putin ve Sergey Lavrov'u yaptırım listesine aldı. Brüksel'de konuşan Avrupa Komisyonu Başkan Yardımcısı Josep Borrell, Ukrayna'ya övgüler yağdırdı. Birleşmiş Milletler'den Rusya'nın cezalandırılmasını istedi.
And they make the necessary consensus
Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı sürüyor. Ukrayna kahramanca savunuyor. Ukraynalılara gerçek özgürlük savaşçıları diyebiliriz. Rus halkını hedef almıyoruz. Birçok Rus vatandaşı savaşa karşı. Birleşmiş Milletler'den Rusya'yı cezalandırması için talepte bulunacağız.
to do more. We identify.
otuz bir Ocak iki bin yirmide birlikten resmi olarak ayrılan İngiltere'de Putin ve Lavrov'u hedef aldı. Londra, Moskova'nın uluslararası para transfer sistemi SWIFT dahil ekonomik olarak yıpratılmasını istedi, NATO vurgusu yaptı.
Avrupa'nın güvenliğinde NATO çok önemli. Bu yüzden askeri olarak NATO'ya daha fazla destekte bulunmalıyız.
Beyaz Saray'da Ukrayna'ya atılan füzelere sessiz kalmadı. Putin ve Lavrov'a Avrupa Birliği ile uyumlu şekilde yaptırım uygulayacağını açıkladı.
Means moving troops. It means de-escalating.
A B D Hazine Bakanı ise yaptığı açıklamada Rusya'ya daha fazla maliyet yüklemeye hazırız dedi.
Transition from being a student.
Uluslararası örgütler de düğmeye bastı. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Standard and Poor's, Rusya'nın yerel para cinsinden kredi notunu B B B'den B B B eksiye düşürdü. Ukrayna'nın da uzun vadeli döviz ve yerel para cinsinden kredi notunun B'den B eksiye düşürüldüğünü açıkladı. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu New York merkezli Moody's de Rusya ve Ukrayna'nın kredi notlarını